Selam, ben Zeliha Sunal. Çocuklarımıza daha yaşanası bir dünya bırakmak için çevreyi kirletmeyelim. Ambalaj atıkları çöp değildir. Bugün önümde bir sürü tişört var ve koca bir yaz sizi bekliyor. E, dolayısıyla bu tişörtlerimizi birazcık kendi emeğimizle değiştirerek tekrar tekrar kullanma şansına sahibiz. Ama hiç kullanamayacak olduğunuz bir tişörtümüzle hadi gelin biz güzel bir mücevher kutusu yapalım. Gerekli malzemeler: kağıt peçete ruloları, bir adet tişört, bir kutu, bir tane makas ve bir adet zımba. İşte yumuşacık bir kutu sizin bütün güzel yüzüklerinizi, küpelerinizi saklayabileceğiniz harika bir kutu.